Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok farklı, çok kolay bir model göstereceğim. Nakışa yeni başlayacak olan arkadaşların bile çok rahatlıkla yapabileceği, sadece iğne ve iplik tutmayı bilen arkadaşların bile çok rahat yapabileceği bir teknik arkadaşlar. Kanaviçeden bile kolay. O kadar <laughs> kolay yani. Yeni başlayacak arkadaşları da e, hani heveslendirmek açısından e, bu tekniği göstereceğim size arkadaşlar. İğne ardı tekniğinden bile daha kolay <laughs> arkadaşlar, o kadar söylüyorum. Görüntüsü iğne ardı tekniği gibi olacak ama yapımı birazcık farklı olacak. E, kullanacağımız kumaş en boy iplikleri eşit bütün kumaşlar. Kullanacağımız ip muline. Mulinenin üç katını kullanıyorum. yirmi beş katlı kumaşa üç katını ya da dört katını kullanabilirsiniz. E, bunu birazcık kalın ipliklerle yapacağız ki arkadaşlar daha hoş, daha güzel dursun. Eğer muline kullanmayacaksanız kuka ipliğinin sekiz numarasını kullanabilirsiniz. Kumaşınız daha kalınsa kumaş, e, ip, kuka ipliğinin beş numarasını kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Çok kolay, söylediğim gibi aşırı kolay yani. Şimdi şu şekilde iğneme çıktım. İğneme düğüm attım arkadaşlar ben. Hemen pardon, iğneme değil tabii ki, ipliğime düğüm attım. Şimdi üç iplik kumaşımdan üç iplik sayıyorum ve batıyorum. Çıktığım yerden sola doğru üç iplik. bir, iki, şimdi sayalım. bir, iki, üç iplik battım. üç iplik battığım yerden üç iplik sayıyorum. bir, iki, üç ve çıktım. Şu şekilde çıktım. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta şu muline ipliklerini şimdi üç katlı olduğu için şöyle dönmemesi. Ara sıra ipliğinizi şu şekilde düzeltin. Şimdi üç iplik sola, üç iplik yukarı, yani çapraz batıyorum. Şu şekilde battım. Battığım yerden üç iplik sola, üç iplik aşağıya indim. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarı. Tekrar iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik aşağıya indim. Şimdi bir, iki, üç iplik düz battım. bir, iki, üç iplikten çıktım. Şu şekilde. Tekrar düz olacak şekilde iki, üç iplikten battım.
bir, iki, üç iplikten çıktım. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç sola, bir, iki, üç sola, bir, iki, üç yukarı. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç sola, bir, iki, üç aşağıya indim. Tekrar bir, iki, üç sola, bir, iki, üç yukarıya çıktım. üç iplik sola, bir, iki, üç iplik aşağıya indim ve tekrar bir, iki, üç iplik. Şimdi bir, iki, üç iplik. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde bakın tekrar yapıyoruz. Aynı şekilde siz istediğiniz kadar gidebileceksiniz. Şimdi geldiğimiz yerlerden geri döneceğiz arkadaşlar. üç iplik geri döndüm. Çıktım. Çapraz çıkıyorum. Bunun tersi ve düzü aynı olacak arkadaşlar. Geldiğim yerlerden geri dönüyorum. Dönerken arkadaşlar saymanıza gerek yok. Tek dikkat etmeniz gereken şey ipliğin tam ortasından şu şekilde çıkmayın arkadaşlar. Bakın şu şekilde çıkın. Şöyle batıyoruz. Evet arkadaşlar, teknik bu. Sadece gidiyoruz ve dönüyoruz. Bu kadar. Bu şekilde ve de ipliğimizi ara sıra şu şekilde düzeltiyoruz. Bakın bu dönmeye başlıyor. Ara sıra şöyle düzeltin. İpliği kalın tutmamızın sebebi de e, modelimiz ince kalır iplik. Bu sefer çok cılız olur. O yüzden dört katlı bile işleyebilirsiniz arkadaşlar yirmi beş count'a bu, bu tarz işlemeleri. Evet. Şimdi buraya geldim.
Model arkadaşlar dört sıradan oluşuyor. Şimdi buraya geldim. Bitirdim. Birinci sırayı bitirdim. Şimdi en baş, ilk başladığım yerdeyim. Bakın buradayım. Buradan yukarıya doğru üç iplik sayıyorum. bir, iki, üç iplik saydım ve buradan çıktım. Şimdi arkadaşlar bir tane üç iplik batıyorum. iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarı. Tam şuraya batıyorum. Bu şekilde. üç iplik sola geldim. bir, iki, üç, bir, iki, üç yukarıya çıktım. Çapraza battım. Bu şekilde. Tekrardan bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarıya çıktım. bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik aşağıya indim ve battım. Şimdi üç iplik düz gittim. bir, iki, üç iplik düzden battım. üç iplik yukarı, bir, iki, üç iplik sola geldim. Buraya battım. Tekrar bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarıya çıktım. Çapraz battım. iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarıya çıktım. Çapraz batacağım şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik aşağıya indim. Tekrar bir, iki, üç iplikten çıktım. Şimdi arkadaşlar geri dönüyorum. Siz eğer devam, bakın arkadaşlar aynısını yaptık. üç tane verev, üç tane verev. Çizgi, çizgi. Aynısı. Şimdi ben geri dönüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hep atım yapılan yerlere batıyorum tekrardan. Şu şekilde.
Şimdi bizim modelimiz olmuş oluşuyor. Şu şekilde battık. Şimdi düz çıkıyorum. Düz batıyorum. Dönüşlerde arkadaşlar ipucu olsun size. Hep bir atım yaptığımız için hep e, bu atımların dönüşte hep atımların e, batıp ve çıktığımız yerlere tekrardan batıyoruz. Şu şekilde. Evet. Ve bu sırayı da bitirmiş olduk. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi üçüncü sıraya geçerken altı iplik yukarıya sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Neden altı iplik saydım arkadaşlar? Şimdi bu modelin yarısıydı. Yarısını da yukarıdan yapacağım. Tam iz düşümünü yapacağım ve modelimiz bitmiş olacak. Şimdi üç iplik sola sayıyorum. bir, iki, üç iplik sola saydım. Buradan çapraz olarak çıktım. Bakın şu şekilde çıktım. bir, iki, üç iplik sola, bir, iki, üç iplik yukarıya saydım. bir, iki, üç iplik e, sola tam şuradan çıktım. Tekrardan bir, iki, üç, bir daha sayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu şekilde buradan çıktım. Tekrar bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buraya battım. üç kere yaptım aynısını arkadaşlar. Şimdi üç kere üç tane düz saydım ve düz batacağım. bir, iki, üç iplik. Çaprazdan çıktım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu şekilde çaprazdan çıktım. bir, iki, üç, bir, iki, üç çaprazdan çıktım. Tekrar bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu şekilde.
Ve bir, iki, üç saydım. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. Şu şekilde. Geri dönüşleri anladınız sanıyorum arkadaşlar. Ben şimdi başa kadar geri dönüyor, geliyorum ve dönüyorum. Evet, başa geldim. Şimdi tekrar buradan bir, iki, üç iplikten çıktım. üç iplik, bir, iki, üç iplik saydım. bir, iki, üç iplikten çıktım. Çapraz olarak buraya batıyorum. bir, iki, üç sola, bir, iki, üç yukarı. Çapraz olarak battım. Şimdi iki, üç sola, bir, iki, üç buradan çıktım. bir, iki, üç düz battım. üç iplikten çıktım. üç iplikten battım. bir, iki, üç iplikten çıktım. Çapraza batıyorum. üç iplikten çıktım. bir, iki, üç. Çapraza battım. üç iplik sola, üç iplik yukarı. bir, iki, üç iplik düz ve tekrar üç iplikten çıktım. Arkadaşlar hatırladınız mı bilmiyorum. Okul defterlerini biz eskiden kenarlara süsleme yapardık. <laughs> O model aslında bu. Mantık da aynı, biliyor musunuz? Hani renkli yapardık. dört tane, üç tane başka renk, üç tane başka renk. Sonra şöyle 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 kapatırdık. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu modeli de bir önceki videoda paylaşmıştım. Bu ajuru. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. O da çok kolaydır ve çok zevklidir. Yeni başlayan arkadaşların rahatlıkla yapabileceği bir ajur. Ee, ilk etapta ben kolay ajurları gösteriyorum ki herkes böyle heveslensin ve yapsın diye. Nakışı heveslendirmeye <laughs> çalışıyorum arkadaşları. Evet, bu şekilde. Şimdi geri dönüyoruz.
Şimdi buraya geldim. Çapraz battım. Çapraz çıktım. Çapraz battım. Çapraz çıktım. Ve en son düz battım. Bu şekilde arkadaşlar bakın modelimiz aslında bitmiş oldu bizim şurası. Ee, bunu kumaşınızın daha koyu tonuyla da yapabilirsiniz. Mesela kumaşınız kahverengi ipliğim benim bitmiş. Aslında kahverengiyle yapsaydım daha çabuk, daha net gözükürdü. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapabilirsiniz. Kenar suyu olarak yapabilirsiniz. Nakışlarınızı süslemek için yapabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şuralarda bakın. Şuralarda boşluklar var ya, dört tane boşluk. Buralara isterseniz e, tohum işi yapabilirsiniz ya da boncuk da dikebilirsiniz. Benim şimdi boncuklarım e, yanımda değil ama şöyle bir tohum işi göstereyim size. Bakın şöyle çıkalım. Çıktığımız yerden bir, iki, üç tane sardım ve aynı çıktığım yere battım. Şu ipi şöyle tutuyorum. Çok yavaş bir şekilde ipi çekiyorum arkadaşlar. Tohum işi olmuş oluyor. Birden çekerseniz aşağıya kaçar tohum işi. Şöyle çıktım. bir, iki, üç. üç taneden fazla sararsanız arkadaşlar artık tohum işliğinden çıkar. iki taneden de az sararsanız bu sefer zayıf kalır. üç tane ideal buraya bakın. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle bir, iki, üç. Aynı yere battık. Şunu şöyle şu ipe birazcık gerdiriyoruz arkadaşlar. Ve yavaşça çekin. Buradan çıktım. bir, iki, üç. Bu şekilde yavaşça çektik ve tohum işlerimiz de böyle bitmiş oldu. Benim göstermek istediğim teknik aslında şuydu. Yani dikiş diker gibi arkadaşlar. İğne ardı da değil. Bu dikiş dikiş tekniği aslında. Gidiyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Çok kolay. İğne ipliği tutan herkes yapabilir. Çok kolay. Sadece kumaşımızın ipliklerini sayacağız. Demin gösterdiğim gibi. Ve batacağız, çıkacağız şekline göre ve geri döneceğiz. Sadece yaptığımız bu çok kolay bir teknik arkadaşlar.
Herkes yapabilir. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız yeni paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E, yapmış olduğunuz projelerin fotoğraflarını bana ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasının D M yoluyla paylaşabilirsiniz. Kafanıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir teknik varsa yorumlara yazın. Biliyorsam hemen çekerim, bilmiyorsam araştırır, tekrardan araştırır ve çekerim, öğrenir çekerim. Kanalımın büyümesi ve daha fazla kitlelere ulaşması için de yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bana destek verirseniz de çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.